Kristal Göl'ün ölümsüz slasher'ı Jason Voorhees. Karizmatik Haddonfield slasher'ı Michael Myers. Ve Teksas'ın kimsenin bulaşmak istemeyeceği belalı slasher'ı LeatherFace. Bu üç slasher'ın güçleriyle ilgili detaylı videolar hazırlamıştım. Onlara kanal üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu videoda o güç videolarını referans alarak tabii ki cevabını arayacağımız soru şu. Bu üç efsanevi slasher'ın en güçsüz formlarının en güçlüsü hangisi? En güçsüz formları karşı karşıya gelirse hangisi kazanır? Başlıyoruz. on üçüncü Cuma serisinden Jason Voorhees. Jason'ın en güçsüz formu bin dokuz yüz seksen bir yapımı filmde karşımıza çıktı. Jason'ın en insansı ve en zayıf formu. Jason'ın yüzündeki deformasyonu hariç tutarsak giysileri ve teni normal bir insandan farksız. Jason tahta bir kapıyı açmakta zorlandı. Bir kadının tekmesi onu yere sermeye yetti. Bir başka sahnede ortalama güçte bir erkekle baş etmekte hayli zorlandı. Jason bir testereden ölesiye korktu, ne yapacağını bilemedi ve geri çekildi. Kadın aslında burada onun üzerine gitseydi Jason'ı parçalara ayırabilirdi. Hemen sonrasında bir sandalye darbesiyle neredeyse bayılacak hale geldi. Bu formunda Jason Voorhees henüz palasıyla bütünleşmedi. Eline ne geçerse onu kullandı. Jason filmin sonlarına doğru omzuna ciddi bir pala darbesi aldıktan sonra bir süre sonra yere düştü ve bayıldı. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi saldırmaya devam etti ama darbeyi aldığı anda yere yıldığını gözden kaçırmamamız gerekiyor. Bunlar bizim için önemli ipuçları. Evet, Jason'ın en güçsüz formu bu şekilde. Filmin sonunda gördüğümüz o dayanıklılığı haricinde büyük bir artısı söz konusu değil. Şimdi de Halloween gecelerinin serin kanlı ve karizmatik katili Michael Myers'e geçiyoruz. Michael Myers'ın en zayıf formu iki bin yirmi iki yapımı Halloween Ends'te karşımıza çıktı. Michael Myers uzun süre cinayet işlemediğinden ötürü filmin başlarında çok zayıftı ama öldürdükçe güçlenmeye başladı. Bir kadını tek eliyle havaya kaldıracak kadar güçlendi. Ama bunun hemen sonrasında genç birisiyle bile baş edemedi ve maskesini vermemek için yaptığı mücadeleyi kaybetti. Michael Myers bu kişiyi daha sonra öldürdü ama onunla baş etmekte yine zorlandı. Michael filmin sonlarında çok yaşlanmış Laurie ile yaptığı birebir dövüşü kaybetti. Laurie biraz yardım alarak da olsa Michael'ı yendi. Son olarak Texas Katliamı serisinin yamyam ve vahşi slasher'ı Leatherface'in en güçsüz formuna bakıyoruz. Leatherface'in en güçsüz ve en zayıf formunu bin dokuz yüz doksan beş yapımı The Next Generation'da gördük. Leatherface'i anlattığım videoda da söylediğim üzere Leatherface film boyunca kurbanlarını kovalamak dışında neredeyse hiçbir şey yapmadı ya da yapamadı. Evin içerisine giren bir kadını tutmakta bile epeyce zorlandı. Bu kadını elinden birkaç kez kaçırdı. Leatherface bu filmde bir eşcinsel olarak karşımıza çıktı. Kadın makyajı yapan, peruk takan ve kadın giysileri giyen bir Leatherface.
Leatherface film boyunca testeresini kurbanlar üzerinde neredeyse hiç kullanamadı çünkü onları yakalamaktan acizdi. Evet, şimdi geliyoruz en güçlü en güçsüz forma. Jason Voorhees, Michael Myers ve Leatherface. Bu üçünün karşılaştığı bir dövüşün kazananı en güçlü en güçsüz formun galibi Leatherface olacaktır. Peki neden? Öncelikle Jason'ı eliyoruz. Çünkü Jason söylediğim üzere finalde gördüğümüz o pala darbesini hariç tutarsak sıradan bir insandan farksızdı. Bir kadının elinde gördüğü testereye karşı bile ne yapacağını bilemedi ve korkup geriye çekildi. Burada söylediğim üzere bu kadının yerinde Leatherface olsaydı Jason'ı paramparça ederdi. İkinci olarak Michael Myers'a bakarsak Michael'ın en büyük eksisi yavaş hareket ediyor oluşu. Tamam, Michael kan akıttıkça güçlendi. Hatta bir kadını tek eliyle havaya kaldırdı ama sonra yine gücünü kaybetti. Bir bacaksız diyebileceğimiz hiçbir özelliği olmayan genç bir çocuk onu fiziksel olarak alt etti ve maskesini aldı. Sonra zaten Michael Myers finalden Laurie'ye yenildi. Leatherface'e bakarsak Leatherface hem Jason hem de özellikle Michael Myers'ın aksine film boyunca çok dinçti. Çok hızlı hareket edebiliyor ve en büyük avantajı testeresi. Tamam, filmde Leatherface'in testeresi bir işe yaramadı dedim incelemede ama bunun nedeni kurbanların kaçması. Kurbanlar öylesine hızlı kaçıyordu ki Leatherface testeresini kullanamadı. Michael Myers çok yavaş ve testereden kaçamaz. Jason ise zaten muhtemelen testere sesinden bile korkacaktır ve ne yapacağını bilemeyecektir. Evet, bu üç efsanevi slasher'ın en güçsüz formlarının en güçlüsü testere ustası Leatherface.